Herkese selam arkadaşlar. Ben Furkan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de şükürler olsun iyiyiz. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün çok güzel bir hava var. Bugün günlerden pazar. Ee, bu fırsatı değerlendirelim dedik. Köye geldik. Ee, biliyorsunuz ki Ramazan hem vakit ge- geçirmek amaçlı e, hem de birazcık yapabildiğimiz kadar iş yapalım dedik. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bahar temizliği yapıyoruz. Bu bahar temizliği nasıl oluyor? Sizlere hemen bundan bahsedeyim. Ee, hayvanları, şurada da hayvanlarımız var. Ee, burası bizim kendi alanımız. Burada bir bahçemiz vardı. <clears throat> Bahçemiz kullanılmadığı için böyle küçük ağaçlar falan bitmiş diyelim. Zaten sesini de duyuyorsunuzdur büyük ihtimal. Babam oranın temizliğini yapıyor. Bugünkü işimiz bu. Ee, şimdi orayı biraz size göstereyim. Ondan sonra birkaç görüntü daha alalım. Bugün de e, bu işimizi böyle tamamlamış olalım diyelim. E, şimdi babamın yanına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, sizlere şöyle göstereyim. Şu tarafta gördüğünüz gibi babam buradaki dalları, pislikleri temizliyor. Bunları şu şekilde böyle bir araya toparlayıp bunları yakıyoruz veya hayvanlar geçmesin diye e, bir yerlere koyuyoruz. Şöyle babamın yanına doğru ilerleyeyim, sizlere orayı göstereyim. Evet, bugün dediğim gibi hava çok güzel. Bir taraftan çalışıyoruz, bir taraftan da hayvanlarımız da burada. Onları da tarlaya getirdik. Bekçimiz de burada. Size hayvanlarımızı da göstereyim. Traktörümüz de orada, amcam da e, orada bir araya toplanmış şeyleri yakıyor. <laughs> Bugün böyle kendimizce yavaş yavaş kendimizi yormadan çalışıyoruz. Ne oldu lan? He?
Hı. Sen de büyüdün yalan. Arkadaşlar bunu ben üç aylıkken almıştım. Ee, şimdi bir üç dört yaşına doğru geldi. İhtiyar olmaya başladı. Küçücüktü. İlk geldiği zamanki resmini de koyarım buraya. Şimdi büyüdü. Değil mi? Hı. Ne yapıyorsun ya?
Babanın kestiği tikenleri yakıyorum. Temizlik.
Bahar temizliği.
Bahar temizliği, tam temizlik. Ama akşam yağmur yağdığı için biraz yanmakta zorlanıyoruz.
Zorlanıyor mu?
Ateş yanar kül olur, insan yanar kor olur demişler.
Evet arkadaşlar, e, şimdi e, az önce drone'la çekim yaptım. Onları da <clears throat> aralara koyarım. Şöyle yanımda kameramı getirmiştim. E, şimdi bunu babama vereyim. Kafasına taksın bakalım. Biraz da babamın gözünden nasıl çalıştığını e, sizler de görün. Onu da o şekilde yapalım. Şimdi gidelim yanına. <clears throat> Kamerayı verelim taksın.
Furkan.
Hı.
Şu ha burayı da açayım. O kestiklerimizi yuvalayalım. Ha bu kenara yığalım.
Tamam.
Orası tamam, orası bitti. Şu üst tarafı da sıyırır aşağı alırız.
Abi bunu kafana taksana.
Şey yaparız. Diğer taraflı.
Öbür türlü. Ver şapkayı tutayım.
Bakayım.
Şöyle. Haydi. Bir daha. Nacavet şunu iki tane bul şunu.
Arkadaşlar şimdi e, topladığımız tikenleri e, birazcık benzin döküp yakacağız.
At şey yap. Çakmağı varsa.
Bende çakmak yok. Kaç ama bir parlarsa falan. Bak ben sana dedim parlar diye. <laughs>
Almadı almadı.
Arkadaşlar dün akşam yağmur yağdığı için odunlar çok fazla yanmıyor. Ee, babamı gördünüz az önce, çok yakından yaptığı için benzin bir anda parladı. Şimdi ben de tekrar benzin dökeceğim çünkü başka türlü e, ısınıp yanmıyor. Ama uzaktan uzaktan dökeceğim. Şimdi benzinimizi dökelim.
Direkt çıksın buraya.
Amma da öyle bir orman yanmış ama. Gölge yapıyor duman çok baksana.
Peki nereye düşerse orada kal. Bırak. Bak bak.
Evet arkadaşlar, bahçemizin temizliğini bitirdik. Ee, şimdi sizlere hemen orayı göstereyim. Ee, zaten biliyorsunuz Ramazan ayında olduğumuz için iyice susadık falan. Saat de zaten dört beşe doğru gelmiş. Ee, gidelim biraz da dinlenelim diyoruz. Ee, bahçemizin son halini sizlere şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde temizledik. Burası e, videonun başında da zaten biraz temizlemiştik de burası komple şöyle tikenlerle doluydu arkadaşlar. Buranın da temizliğini yaptık. Ee, buraya da hayvanlarımız geliyor. Aşağıda dere var. Ee, su içiyorlar. Tikenler olduğu zaman gelemiyorlardı. Evet, dediğim gibi e, temizlik işimiz bitti. Bugünlük bizden bu kadar. Ee, videoyu beğenmeyi, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.